Turkish people once again affirmed their commitment to democracy and the strength and resilience of democratic institutions inside of Turkey.
Türk halkı sokaklara dökülerek demokrasiye ne kadar bağlı olduklarını gösterdiler ve Türkiye içindeki demokratik enstitülerin güçlü olduğunu ispat ettiler.
I indicated at the time the unequivocal condemnation of these actions and spoke personally to President Erdogan to offer any support that we might
Ben o zaman söyledim ki ben o zaman kuvvetle bu hareketi kınadım ve şahsen Başkan Erdoğan'la konuştum ve herhangi bir şekilde destek olarak ne yapabileceğimizi kendisine sordum.
be able to provide in ending the attempted coup, but also in investigating and bringing attendees of these illegal actions to justice.
Bu darbe teşebbüsü hem sona ermesi hem de bu hareketin kovuşturulması, soruşturulması sırasında yardım edeceğimi söyledim.
And I've assured him that our Justice Department and our National Security team will continue to cooperate with Turkish authorities to determine how we can make sure that those who carried out these activities are brought to justice and reaffirm our strong support for the Turkish people and Turkish institutions.
Adalet Bakanlığımız Türkiye yetkilileriyle işbirliği yaparak bu hareketleri hayata geçirenlerin adalet karşısına çıkarılması için çalışacağımızı söyledik. Biz Türk enstitülerini, Türk kurumlarını ve Türk halkını destekliyoruz.
I also had the opportunity to express my deepest condolences for those killed and wounded by recent terrorist attacks in Turkey, which sadly have become too common an occurrence just as all around the world.
Ayrıca ben bu son terörist saldırılarında ölenler için taziyelerimi sunuyorum. Bu olaylar son derecede üzücüdür. Dünyanın her tarafında da meydana geliyor.
In the face of these tragic attacks, I want to use the people of Turkey and express sympathy for them, but more importantly, to take action to assure that together we are defeating the scourge of terrorism.
Bu saldırılar karşısında Türk halkına taziyelerimi sunuyorum ve biz bu terörizmi yeneceğiz.
Turkey is a strong NATO ally, a critical member of the coalition against ISIL.
Türkiye kuvvetli bir NATO üyesidir.
Our military, our law enforcement, and intelligence cooperation has helped push ISIL back, especially along the Syria-Turkish border, but we now need to finish the job.
DAEŞ'e karşı kuvvetli bir müttefikimizdir. Özellikle Suriye ve Türkiye sınırında DAEŞ'e bir yenilgi yaşattık ve bu işi devam ettirmek zorundayız.
And we discussed ways in which we can further cooperate in that regard.
Bu konuda işbirliğimize devam edeceğiz.
President Erdogan and I also agreed to continue pursuing a peaceful political transition in Syria, which is the only lasting way to end a terrible civil war there.
Başkan Erdoğan ayrıca Suriye'de barışçıl bir siyasi geçitten ve bahsetti ve orada biz vatandaş savaşına son vermeye çalışacağız.
And together we'll keep working to ease the humanitarian suffering, make sure that Syrian civilians can once again live in security and that we can stabilize the region.
İnsani yardımı vererek Suriyeli sivil vatandaşların tekrar güvenlik içinde yaşamaları mümkün olacağı günü bekliyoruz ve bölgede istikrarın olacağı günü bekliyoruz.
Finally, Tayyip, I want to thank you personally, as well as your government and the people of Turkey, for your exceptional humanitarian support of refugees.
Teşekkür ederim Tayyip sizin ve sizin de Türk halkının mültecileri kabul ettiği nedeniyle size teşekkür ediyoruz.
Turkey hosts more refugees than any country in the world, and it has been a key partner in providing aid and assistance to vulnerable citizens that have poured out of Syria as well as Iraq.
Dünyadaki bütün ülkelerden fazla mülteci kabul ettiniz. Onlara kapılarınızı açtınız. Suriye'den, Irak'tan mültecilere kapılarınızı açtınız.
We look forward to doing even more when we host the UN Refugee Summit
Ve biz
Later, as part of his the UN General Assembly.
Birleşmiş
And I indicated to President Erdogan, this is not an issue in which Turkey should be carrying the burden alone.
Milletler Genel Toplantısı'nın yanı sıra bir de mültecilerle ilgili toplantılar olacak. Başkan Erdoğan bu sadece
It needs support from all of us, and we intend to provide it.
Türkiye yalnız olarak mültecilerin yükünü taşımamalıdır.
Tayyip, once again, it's good to see you.
Hepimiz desteklemeliyiz Türkiye'yi. Tayyip, sizi gördüğümüze tekrar sevindim.
We are glad you're here, safe, and that we were able to continue to work together to build on the strong alliance and partnership that we established during the course of my presidency.
İnan ben memnunum, burada güvenli olarak geldiniz ve şimdiye kadar başkanlığım sırasında yarattığımız güçlü ittifakın, müttefikliğin, dostluğun devamını diliyorum.
Sayın Barak, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle G20 zirvesinin Hangzhou'daki buluşmasında tabii ki bu bir araya gelişimi 15 Temmuz darbe girişiminden sonra telefonla yaptığımız görüşmeden sonra yüz yüze böyle bir görüşme ve burada darbeye karşı verdiğiniz destek sebebiyle çok teşekkür ediyorum. Tabii Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok uzun bir süredir stratejik ortağı iken Sayın Barak'la bu süreç model ortaklığa dönüşmüştür ve bu model ortaklık da devam etmektedir. Tabii ülkelerimiz arasındaki ilişki özeldir. Bu özel ilişki de güçlenerek devam etmektedir. Özellikle bölgemizdeki terör eylemleriyle bu darbe girişiminin arka arkaya gelmesi tabii ki çok çok manidar. Ve dünyadaki tüm terör olaylarına karşı bir NATO ülkesi olarak her ikimizin de ortak tavrı vardır. Bunlara karşı tabii sessiz kalmamız mümkün değildir. Tüm terör örgütlerine karşı aynı tavrı takınmak durumundayız. Çünkü terörizmin her türlüsü kötüdür. Teröristin her türü kötüdür. İyi terörist, kötü terörist olamaz. Hepsi bunların kötüdür. Hepsi lanetlidir. Bunlara karşı takınmamız gereken tavır da bellidir. Şu anda özellikle bölgemizde Suriye ve Irak'taki devam etmekte olan DAEŞ terör örgütüyle mücadelemiz, bunun yanında diğer terör örgütleriyle PKK gibi, PYD gibi, YPG gibi bu terör örgütleriyle mücadelemiz aynen kararlı bir şekilde sürmektedir. Ve temennimiz odur ki güneyimizde bir terör koridoru oluşmasın. Böyle bir terör koridorunun oluşmaması için de koalisyon güçleriyle birlikte Türkiye bir dayanışma içerisinde bu mücadeleyi vermektedir. Bu mücadeleden de başarılı bir şekilde çıkacağımıza inanıyorum. Tabii FETÖ terör örgütüyle ilgili olarak da çalışmalarımız yine bir hukuk çerçevesi içerisinde Terör darbe girişimi öncesi bu teröriste karşı hazırlanan dosyalar gönderilmiştir. 15 Temmuz'dan sonraki hazırlanmakta olan dosyalarda yine Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen heyete daha sonra teslim edilecektir. Onların da çalışmaları şu anda devam etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'ndan bir heyet gelmiştir. Şimdi de bizden yine Adalet Bakanlığı'ndan bir heyet aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne, hatta Adalet Bakanımız ve İçişleri Bakanımız birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecekler. Orada da bu çalışmayı birlikte yapacaklardır. Ben bu vesileyle hem dayanışmamızın hem de Hangzhou G20 buluşmasının insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.